Arkadaşlar merhaba. En son sizlerle birlikte konuları şöyle bir bitirdik. Daha sonra yeni bir konuya geçmeyeceğim dedim ve üzerine konuların genel tekrarını yaptık. Şimdi bu videoda da yapmış olduğumuz genel tekrarın özetini vereceğim. Alan arazi ölçü birimleri. Alan arazi ölçü birimleri için size bir şifre vermiştim. Bir kere alan ve arazi ölçü birimi arasındaki fark ne? Alan birimleri çocuklar kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare şeklinde gidiyor. Alan iç bölgenin alanını bulmamızı kolaylaştıran bir ifadeydi. Arazi ölçü birimi ise mesela günlük hayatta duymuşsunuzdur. İşte benim bir dönüm tarlam var gibi bir ifade varsa bir dönüm tarlanın ne demek olduğunu, neyi ifade ettiğini bulabilmek için çocuklar biz arazi ölçü birimlerini kullanırız. Ve bunun için size sınıfta, canlı derste çok defa söylediğim gibi iki tane tekerleme verdim. Şu alan ölçü birimlerinin daha kolay aklınızda tutabilmeniz için şöyle bir şifre bulmuştuk. Kamile Hanım damda, şunları söylüyorduk. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba şeklinde bir kodlama yapmıştık. Daha sonra arazi ölçü birimlerini ise şu şekilde yapmamız lazım. Bunları da Haydar diye kodlamıştık. Sanki şunları, şu kısaltmaları aklımızda tutabilmek için bu sıralamayı Haydar diye kodlama vermiştim. Bu soruları daha kolay çözebilmeniz için bir tane dekarın bir dönüm olduğunu unutmamanız lazım. Bir dönümünde 1 metrekare olduğunu bilirseniz, ben bunun için ne söylemiştim sizlere? Bu bizim şifremizde, bu bizim kilidimizde, öyle düşüneceksiniz. Şu kısım çocuklar, şu kısım komple bizim neyimizmiş? Şifremiz, kilidimiz. Eğer bu kısmı bilirseniz sorulardan korkmuyoruz dedik. Bunların tamamını derste sizlerle birlikte çözdük. Başka neyi tekrar ettik? Çember ve daire tekrarı yaptık. Çember ve daire için de çocuklar sabit bir noktaya eşit uzaklıkta. Sabit nokta, ben şurayı sabit nokta olarak aldım. Sabit bir noktaya, şuradan bir çizgi çekeyim ben. Sabit bir noktaya çocuklar eşit uzaklıktaki, bakın şunlar, bakın bu ya da şu ya da şu, yani bu sabit noktaya eşit uzaklıktaki şu noktaların birleştirilmesiyle oluşan şekle çember deniyor. Çemberle dairenin farkı şudur. Çemberin içi boş, dairenin içi ise doludur dedik. Burada çap, yarıçap meselesi çok önemli. Merkezin iki tane yayını birleştiren kısmı biz çap diyoruz.
Sadece şu yarım kısmını aldıysak eğer buna da yarıçap diyoruz. Adı üzerinde yarıçap çapın yarısı kadardır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Buradaki örneklerimizi yaptıktan sonra bu konumuzu tekrar ettik. Çemberin uzunluğu. Çemberin uzunluğunu şu şekilde bulabilirsiniz çocuklar. Çemberin uzunluğu için en önemli ve hiç unutmamamız gereken şey çemberin uzunluğu. Diğer bir adıyla çocuklar çemberin çevresinin formülü şurada gördüğümüz formüldü. Bu formülü asla unutmamamız lazım. Bu formülü ileriki zamanlarda hatta bizim de güçlendiren testimizde vardı. Tur sayısı olarak aklımızda tutabiliriz. Mesela bir tane çember şeklindeki bir cisim ne kadar tur atar dersek çevresi kadar tur atar. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Pi'yi kafamıza göre değerler vermiyoruz. Biz ve ezberlememize gerek de yok. Bize sorunun sonunda pi'yi veriyor ve bu formülü yerine koymuş oluyoruz çocuklar. Buradaki örneklerimizde dersimizde tamamını, hepsini, bu soruları özellikle bu sorular LGS tarzıydı. Çok beğenerek çözmüştük. Hep birlikte tamamını çözdük. Ve en son prizma çeşitlerini tekrarına başladık. Bir sonraki videoda da prizma çeşitlerini tekrarını özetleyeceğim. Görüşmek üzere.